Sen içerideyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistin. Sen içerideyken ben Vita kutularında çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla. Ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları. Geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Annenin gönlüne su serptim. Aldırma dedim. Aldırma. Bir şarkı söyle. Bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtünerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim. Sen annesin, aldırma. Sen içerideyken ben kiramı ödedim. Pijamalarımı giydim. Haber bültenlerini izledim. Gazetelerden kupon kestim. Sen içerideyken ben sigara içtim. Öksürdüm. Otobüse bindim. Fotoğraflarımıza baktım. Acıyan yanlarımı körelttim. Deniz kıyısında yürüdüm. Manavdan soğan aldım. Yeni çıkan şarkıları dinledim. Kafeste beslediğimiz kuşu saldım. Islık çaldım. Sen içerideyken ben hep uyandım. Sayıkladım gece boyunca. Kanadım boyuna takvimler aldım. Her gün bir yaprağını koparttım deli ayrılığın. Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim. Sobada elimi yaktım. Bir şiir yazdım. Bir hercai menekşe aldım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş. Hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş. Hani o erken vurulmuş gençliğimiz gibi dağıldım. Sen içerideyken ben bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra. Bir yüzünü göremedim. Görüş günlerinde bir de eline değemedim. Bir de yüreğine şöyle kucaklayamadım, bir de ölümüne. Sen içerideyken ben kapı kapattım, pencere açtım. Mutfakta oyalandım, kanepede yattım. Hatta bir yolluk aldım odaya. Çok da kulak asmadım, çok da koymadı bu bana. Alt tarafı içerideydin. Alt tarafı bir yanımı alıp götürmüştün. Bir yanımı, yani adamlığımı, yani gözlerimin ferini, yani canımı. Alt tarafı, alt tarafı şarkılar ölecekti. Alt tarafı kanayacaktı kalbim. İşte sensiz, işte nefessiz, işte kimsesiz. Bir ses de alt tarafı her tarafım. Yıldızlar yine oradaydı. Oysa yazdıklarım gözden kaçan o defter yapraklarında. Boş ver 128, hayat bir gemi, yürüt onu göreyim seni. Boş ver 128 A, 128 boş veriyor ya. Aldırma reis, reis aldırmıyor ya.